İnsanoğlu kendini bildi bileli, tarih öncesinin gizemli anıt taşlarından tutun da ilk sıcak hava balonlarına, Mısır piramitlerine kadar her alanda dünyalarını daha iyi anlamak için gözlemler ve deneyler yapmıştır. Bugün fiziğin karmaşık işleyişini anlamak konusunda durmaksızın yol kat ediyoruz. Öyle ki dünyanın kütle çekimine karşı gelmeyi başarıp uzaya bile çıktık. İnsanoğlunun yer çekimi macerasındaki kilit anlarını öğrenmek için bizi izlemeye devam edin. Bir taşı havaya attığınız zaman neden her seferinde taş yere düşer? Peki ay ve yıldızlar neden gökten üstümüze düşmüyor? İnsanlar binlerce yıl boyunca buna benzer sorulara cevap aramış. Bunlardan biri 2300 yıldan uzun bir süre önce eski Yunan'da yaşamış Aristoteles. Dünyayı dikkatle gözlemledikten sonra bir hipotez oluşturmuş. Taş ve metal gibi ağır cisimler her zaman doğal yerlerine, yani dünyanın merkezine düşer. Nesne ne kadar ağır olursa o kadar hızlı düşer. Öte yandan son derece ağır olan ay başka kanunlarla yönetilen bir dünyanın parçasıdır. Gök kanunlarıyla. Aristo'nun hipotezi hepimize gayet mantıklı geliyor. Bu hipotez sonradan bir başka gökbilimci tarafından geliştirilecekti. Batlamyus. Onun modeli sonraki 1000 yıl boyunca kabul görecekti. Ta ki başka bir bilim insanı, Galileo adında biri kendine en temel soruyu sorana kadar dünyada her şey gerçekten göründüğü gibi midir?
Merhaba, laboratuvarıma hoş geldiniz. Galileo aklını mı kaybetmişti acaba? Aristo ve Batlamyus dünyayı çok iyi açıklayan ve binlerce yıl kullanılan bir model sunmuştu ama Galileo kalkmış, hepsi yanlış diyordu. Hadi bu eski düşünürlere yardım eli uzatıp taş ve tüyle küçük bir deney yapalım. İkisini de belli bir yüksekliğe çıkarıp aynı anda serbest bırakalım. İşte buyurun, haklıymışlar. Taş tüyden çok daha önce yere düştü. Sonuç kuşkuya yer bırakmıyor. Ancak durum göründüğünden birazcık daha karmaşık. Garip gelecek ama durumun karmaşıklığını göstermek için deneyi daha da karmaşıklaştırmamız gerekiyor. Neyse, anlayacaksınız. Bu kez aynı iki cismi bir kutuya koyacağız. Sonra kutudaki havayı tamamen alıp cisimleri bir kez daha yukarıdan bırakacağız.
İnanılmaz. İmkansız görünüyor değil mi? Taş ve tüy aynı hızda düşüyor ve yere aynı anda iniyor. Bu sonuç bize hiç mantıklı gelmiyor. Beynimiz kabul etmeyi reddediyor. Ama kutunun havasını alarak denklemdeki değişkenlerden birini iptal ettik. Hava direncini. Dünyada bir tüy yere düşerken havanın direnci tüyün düşüşünü yavaşlatır. Tıpkı paraşütün bizim düşüşümüzü yavaşlatması gibi. Hava direnci aslında sürtünme kuvvetinin basit bir örneğidir.
Demek ki sürtünme kuvveti bizim, Aristo'nun ve Batlamyus'un sezgileriyle oynamış. Galileo bize gerçeğin göze görünenden çok farklı olabileceğini gösterdi ve yüzlerce yıl boyunca bilim insanları tarafından kabul gören bir modelin yanlış olduğunu kanıtladı.
La Terra attorno al Sole.
Ortaya çıkan tepki büyüktü. Kilise kabul etmek istemedi. Galileo, Engizisyon Mahkemesi tarafından yargılandı.
Voto alla matematica.
Ama burada sorulması gereken soru şu. Eğer eski model yanlışsa Galileo'nun onun yerine önerdiği neydi?
Bugün vakum hazneleri ve yüksek hızlı kameralarla düşen cisimlerin hareketini daha kesinlikle saptayabiliyoruz. Ama 17. yüzyılda Galileo bu tür donanımlardan yoksundu. Onun yerine harika fikirleri vardı. Cismin düşüşünü yavaşlatacak bir sistem kurdu. Ortasında bir oluk olan bir eğik düzlem, yani bir rampa yaptırdı. Tepeden bir bilye bırakıldığında yine yere düşecekti ama bu kez daha yavaş. Artık deney gözlemlenebilecekti. Galileo hava direncinin etkilerini sınırlamak için küçük bir bilye kullandı. Sürtünme kuvvetini azaltmak için de oluğu yağladı. Bilyenin hızını ölçmek için rampa boyunca sabit aralıklarla minik ziller yerleştirelim. Duydunuz mu? Zil sesleri gittikçe daha sık duyuluyor. Bilyenin aldığı mesafe arttıkça ziller arasında geçen süre azalıyor. Bir başka deyişle bilye hızlanıyor. Sonuç 1. Nesne ne kadar uzun süre düşerse o kadar hızlanır. Galileo aynı deneyi büyüklüğü aynı, kütlesi farklı bilyelerle tekrarladı. Metal, tahta, mantar, hepsinde de aynı hızlanmayı gözlemledi. Şimdi rampanın bittiği yere bu kez zemine paralel düz bir bölüm daha ekleyelim ve bilyemizi yukarıdan bırakalım. Aşağı hızlanarak inen bilye düz kısımda yol alırken ziller eşit aralıklarla çalıyor. Yani bilye hızlanmayı durdurarak sabit bir hızla yoluna devam ediyor. Sonuç 2. Bir cisim hareketine müdahale olmazsa hızlanmadan veya yavaşlamadan sabit hızla ilerler. Sizi bilmem ama bence bu ikinci sonuç mantığımıza ters gibi.
Galileo ilerleme kaydediyordu. Ama bütün deneylerini etki eden sürtünme kuvveti onu sınırlıyordu. Olguyu doğru gözlemleyebilmek ve anlamak için dış etmenleri ortadan kaldırmalıydı. Bunun üzerine yoluna artık düşünce deneyleriyle devam etmeye karar verdi. Deneysel fizikten kuramsal fiziğe doğru büyük bir adım attı. Ayrıca artık şunu da anlamıştı. Belli bir deneyde gözlemcilerin bakış açısına bağlı olarak birbirine zıt gibi görünen sonuçlar elde edilebilirdi.
Şimdi bu kahvaltı masasına bakalım. Cisimlerin hepsi hareketsiz görünüyor. Bir başka deyişle hızları sıfır. Ama bir adım geri çekilirsek, gördünüz mü? Cisimlerin hızı hiç de sandığımız gibi sıfır değil. Gerçekte kahvaltımız saatte 320 kilometre hızla gidiyor. Çünkü hareketli bir trende. Ama belki de bizim trenimiz hareketsiz ve yanından ters yöne giden bir tren geçiyor. Sanki her şey çok göreceli gibi, değil mi? Sizi bilmem ama ben bazen vagonda otururken hareket edenin bizim tren mi yoksa yandaki tren mi olduğunu anlayamam ve bu duyguyu severim. Her şey etrafınızı gözlemlediğiniz sırada nerede olduğunuzla ilgili, yani referans noktalarınızla. Fizikte buna koordinat sistemi diyoruz. Galileo'ya göre bir koordinat sistemi referans noktaları olarak kullanılabilecek bir dizi sabit cisimdi ve sayıları sonsuzdu. Örneğin tren koordinat sistemine göre portakal suyunun hızı sıfır. Ama dışarıdaki koordinat sistemine göre, yani yersel koordinat sistemine göre saatte 320 kilometre hızla hareket ediyor. Deney aynı ama gözlem sonuçları farklı. Galileo'nun hipotezinden yola çıkarak, penceresi olmayan bir araçta sabit bir hızla düz bir doğrultuda yol alıyorsanız, viraj yoksa, hızlanma ve yavaşlama yoksa hareket edip etmediğinizi anlayamazsınız. Galileo koordinat sistemi olarak bilinen bu referans sistemi hareketi hissetmediğiniz bir uzaydır. Eğer tren sabit bir hızla ilerlerse portakal suyunun bir damlası bile dökülmez. Ama makinist fren yapar veya yön değiştirirse fiziksel şartlar değişir, diğer kuvvetler devreye girer ve sonuç bir felaket olur. Fizikte bir deney yapılacağı zaman deneyin koordinat sistemi mutlaka dikkate alınmalıdır. Galileo koordinat sistemi fizik deneyleri yapmak için çok elverişlidir. Özetle düz bir çizgide sabit bir hızla hareket eden durağan bir odadır. Tabii böyle bir şey gerçek uzayda asla mümkün değil ama düşüncede mümkün.
Söylemek lazım ki Galileo fiziği Batlamyus fiziğinden daha az mantıklı. Ama bir asır önce öne sürülen devrim niteliğindeki bir teoriyi destekliyordu. Kopernik'in evren modelini. Polonya kökenli gökbilimci mevcut modeldeki bir hatayı kafasına takmıştı. Gökbilimciler 1600 yıldır Batlamyus modeline dayalı bir takvim kullanıyordu ki Batlamyus da zaten Aristo'dan esinlenmişti. Bu ikisine göre evrenin merkezinde dünya vardı. Ay, güneş ve gezegenler de onun etrafında dönüyordu. Model, gezegenlerin hareketini kestirmek ve mevsim döngüsünü hesaplamak için karmaşık bir dairesel düzeni kullanıyordu. Ama aradan yıllar, asırlar geçtikçe mevsimler takvimle uyumsuz hale geliyor ve düzenlemeler yapmak gerekiyordu. Yani teoriyi kılıfına uyduruyorlardı. Kopernik böyle bir uyumsuzluğu tahammül edilmez buluyordu. Ve kendi astronomi modelini ortaya attı. Dünya hareketsiz değildi, güneş etrafında dönüyordu. Bu teori mevsimlere uyarlandığında bütün sorunlar ortadan kalkıyordu.
Bir kez daha, bu model de hiç mantıklı değil. Kumsalda otururken havaya bir taş atsanız ayağınızın dibine düşer veya kafanıza. Ama dünya dönüyorsa daha uzağa düşmesi gerekmez mi? Ayağınız sıkı sıkıya dünyaya basıyor ve siz de onunla birlikte son sürat dönüyorsunuz. Oysa taş havada olduğu için artık dünyayla dönmemesi ve bizden uzağa düşmesi gerekiyor, öyle değil mi? Eğer uzağa düşmüyorsa bu dünyanın dönmediği anlamına gelmez mi? Bu aşikar paradoksu anlamak için trenimize geri gidelim. Diyelim ki rahat rahat kahvaltınızı ettiniz ve nedense bardağı havaya atasınız geldi. Ve sürpriz, ayağınızın dibine düştü. Oysa tren çok hızlı hareket ediyor. O halde Batlamyus teorisine göre tıpkı yere göre hareket eden bir taş gibi geriye gitmeliydi. Ama gitmedi. Belki de tren ileri doğru hareket etmiyor. Veya belki durum yine göründüğünden daha karmaşık. Galileo bu olguyu yeni bir fikirle açıkladı. Atalet, süre durum. Süre durum basitçe cisimlerin hızlarını ve yönlerini koruma eğilimidir. Her cisim, siz, ben, büfeden aldığımız tost, hepsi o an ne yapıyorsa onu yapmaya devam etmek ister.
Hareketsizse öyle kalmak ister, hareket halindeyse harekete devam etmek ister. Tren koordinat sistemine göre bardağım saatte 0 kilometre hızla yol alıyor ve ayağımın dibine düşüyor. Yersel koordinat sistemine göre tren saatte 320 kilometre hızla gidiyor ve bardak da aynını yapıyor. Tıpkı ben, vagon ve tren gibi. Unutmayın, her şey görecelidir. Dünya devasa bir tren gibi saatte 100.000 kilometreden fazla bir hızla güneşin etrafında dönüyor ve bizi de beraberinde sürüklüyor. Galileo ayrıca der ki nesnenin kütlesi arttıkça ataleti artar. O halde bir cisim ne kadar ağırsa onu hızlandırmak için o kadar kuvvet gerekir.
Aristo ve Batlamyus merkezinde dünyanın olduğu bir evren fikrini savundular. Oluşturdukları model çok kullanışlıydı. Her şey dünyanın etrafında ilahi bir mükemmellikle dönüyordu. Dünya tıpkı insan gibi her şeyin merkezindeydi ve kilise buna onay veriyordu. Kopernik ve Galileo'nun her yerdeki herkes tarafından asırlarca didik didik edilen teorileri giderek un ufak olmaya başlamıştı. Kopernik'ten bir asır sonra Johannes Kepler teoriyi mükemmel bir şekilde tamamladı.
Güneş merkezlilik. Yani dünyanın güneşin etrafında döndüğü model. Dünyalıların egosunu diğeri kadar pohpohlamasa da astronomik gözlemlere çok daha iyi uyuyor. Kepler 3 temel yasa ortaya attı. Birinci yasa, gezegenlerin güneş etrafındaki yörüngeleri daire değil elipstir. Bu elipsler az ya da çok basıktır. Bu basıklığa yörünge dış merkezliliği diyoruz. Güneş sistemimizdeki gezegenlerin yörünge basıklığı azdır. Neredeyse mükemmel dairelerdir. İkinci yasa. Bu biraz daha karmaşık. Şunu akılda tutun yeter. Bir gezegen güneşe yaklaştıkça hızlanır, uzaklaştıkça yavaşlar. Üçüncü yasa bir gezegenin güneş etrafındaki bir turunu tamamlama süresiyle ilgilidir. Bu dünya için 365 gün 6 saattir, yani bir yıl. Gezegenin yörüngesi büyüdükçe bir yıldaki gün sayısı da artar. Örneğin Satürn'de bir yıl 10.000 dünya gününden fazladır. Kepler'in yasaları iyi çalışıyordu ama kusursuz değildiler. Yörünge tahminlerinde küçük tutarsızlıklar, minik hatalar oluyordu. Dahası Kepler gezegenlerin hareketini tarif ediyor ama açıklayamıyordu.
Kepler'in yasaları öyle doğru hesaplamalara yol açtı ki Merkür'ün ne zaman güneşin önünden geçeceği bir yıl önceden kestirilebilir oldu. Mükemmel bir astronomik olay. Ne var ki Kepler gezegenlerin hareketlerinin temelini açıklayamıyordu.
Eserin bir sonraki perdesi İngiltere'de sahnelenecekti. 17. yüzyılda dahi bir fizikçi ve matematikçi Galileo'nun kendine sorduğu soruları sormaya başladı. Nesneler neden ve nasıl düşer?
Laboratuvarıma hoş geldiniz. Özellikle Sir Isaac Newton'a adanmıştır. Ayrıca bu laboratuvar Galileo'ya bir atıftır. Sürtünme kuvveti dengelenebilir. Kaynağını göstermek için bir işaret koydum. Birinci deney. Mini buz hokeyi pistine yakından bakalım. Bir hokey diskini sopayla itersem sabit bir hızla ilerler de ilerler. Ta ki başka bir kuvvet onu durdurana kadar. Newton'un birinci yasası doğrudan Galileo'nun atalet yasasından esinlenir ve der ki, bir cisme etki eden dış kuvvetler dengelendiği sürece sabit bir hızla ve düz bir çizgide ilerlemeye devam edecektir. Basitçe bir cisim ileri doğru giderse sonsuza dek gider. İkinci deney. Bir hokey diskini sopayla itersem, sopayla itildiği zaman hızlanır, sonra birinci yasada belirtildiği gibi düz bir çizgide sabit bir hızla ilerlemeye devam eder. Ama yandan hafifçe bir daha itersem yönü değişecektir. Daha sert vurursam bambaşka bir yöne doğru gidecektir. Hangi yöne itiliyorsa o yöne. Sopanın her vuruşuyla birlikte disk hızlanır. Newton'un ikinci yasası der ki, bir cisme kuvvet uygularsanız o yönde hızlanır. Cismin kütlesi ne kadar fazlaysa belli bir hıza ulaşması için gereken kuvvet de o kadar fazladır. Üçüncü ve son deneyimiz. Bu kez bir top kullanacağız. Kulaklarınızı kapatın. Gördünüz mü? Top ateşlendikten sonra geri tepti. Newton bunu şöyle açıklıyor. Bir cisim ikinci bir cisme kuvvet uygularsa, ikinci cisim de eş büyüklükte ve ters yönde bir kuvvet uygular. Hani şu meşhur etki tepki ilkesi.
Neyse, toparlayalım. 18. yüzyıla kadar olan bilimsel gelişmeler bunlardı. Kopernik, Kepler ve Galileo sayesinde öğrendik ki dünya yuvarlaktır ve diğer gezegenlerle birlikte güneşin etrafında döner. Evrendeki bütün cisimler başka bir kuvvet uygulanmadığı sürece hareketine devam eder. Ayrıca bütün cisimlerin aynı hızda düştüğünü de biliyoruz ama hala neden düştüklerini bilmiyoruz. Gezegenlerin yörünge çizdiğini biliyoruz ama neden çizdiklerini de bilmiyoruz. Newton bunun için yeni bir model önerecekti. Evrensel kütle çekim yasası.
Ah, nihayet buraya geri gelebildik. Basit bir günlük olayı anlamak için bir sürü şey öğrenmemiz gerekti.
Önce kelimenin anlamını öğrenmekle başlayalım. Newton'a göre yer çekimi veya kütle çekimi her cismin diğerlerine uyguladığı bir kuvvettir. Bir örnek vermek gerekirse her şeyi toprağa çeken kuvveti verebiliriz. Bu lambayı, elmayı ve İngiliz anahtarını ele alalım. Aslında hepsi birbirini çeker. Evet, gerçekten dikkatle bakın. Boş verin, bakmayın. Saatlerce baksanız da hareket eden bir şey göremeyeceksiniz. Bunun nedeni evrende etkileşimi en zayıf kuvvetin kütle çekim kuvveti olmasıdır. Gündelik nesnelere uyarlandığında telefon veya araba gibi ölçülemeyecek kadar küçüktür. Kütle çekimi cismin kütlesine bağlıdır. Cismin kütlesi ne kadar büyürse kütle çekim kuvveti o kadar artar. Basitçe söyleyelim, dünya gezegeni elmadan çok daha büyük olduğu için İngiliz anahtarı üzerine elmadan daha fazla çekim kuvveti uygular. İşte bu nedenle İngiliz anahtarı yere düşer, elmaya değil. Ama durum böyleyse o zaman ayın yere düşmesi gerekmez mi? Ya da dünyanın güneşe? Bunu anlamak için çok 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 yüksek bir dağın tepesindeki çok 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 büyük bir topu düşünelim. Şimdi topu ateşleyelim. Yerin çekimi gülleyi kendine çekecek ve gülle eninde sonunda yere düşecektir. Barutu iki katına çıkarırsak güllenin enerjisi artar ve yere düşmeden önce havada daha uzun süre kalır. Ayrıca ilkinden daha uzağa düşer. Barutu yeterince arttırırsak güllenin namlu hızı öyle bir noktaya ulaşır ki dikey hareket ve yatay hareketin doğru bileşkesi güllenin yere düşmesine engel olur. Gülle hiç durmadan dünyanın etrafında döner de döner sonsuza dek. Tıpkı ay gibi.
Oldukça mantıklı. Ama kütlesi büyük cisimlerin çekim kuvveti de büyükse, Güneşle Jüpiter'in bizi kendine çekmesi gerekmez mi? Neyse ki Newton'un kütle çekim yasası burada bitmiyor. Newton'un yasaları Kepler'in gezegen hareket yasalarını kanıtlamakla kalmıyor, onları açıklıyor da.
Kütle çekimini daha iyi anlamak için Dünya'dan Jüpiter'e bir sonda roketi gönderelim. Roketin dünyanın yer çekiminden kurtulması için başlangıçta muazzam miktarda bir kuvvet gerekecek. Ama gökyüzünde kat ettiği her kilometrede dünyanın yer çekimi biraz daha azalacak. Gezegenlerin yüzeyinde kütle çekim kuvveti fazlayken yüzeyden uzaklaştıkça zayıflar. Uzaydayken roket onu çevreleyen yıldızların kütle çekimine maruz kalacak ama bu kuvvetler bu mesafede göz ardı edilebilir. Roket artık hızını korumak için bir motora gerek duymadan sabit bir hızda yoluna devam edecek.
Dünyanın kütle çekimi zayıfladıkça Jüpiter'inki karşı konulmaz hale gelecek ve roket dev gezegenin kütle çekimine yakalanacak. Basitleştirelim, bir cismin kütle çekim kuvveti uzaklık arttıkça azalır. Gezegenimiz etrafındaki cisimleri merkezine çekiyor, bizler dahil. Ay da dünyayı ve dünyanın üzerindeki her şeyi kendine çekiyor ama kütlesi daha az ve daha uzakta olduğu için bu çekimi çok az hissediyoruz. Buna rağmen gelgit hareketini oluşturacak ve dünyanın dönüşünü etkileyecek kadar güçlü.
Newton'un yasaları Kopernik, Kepler ve Galileo'nun sonuçlarını doğruluyordu. 1846'da gökbilimciler bu yasalarla Uranüs yörüngesindeki düzensizliği açıklamaya çalışırken 8. bir gezegenin varlığını öngördüler: Neptün'ün. Sonraki 200 yıl boyunca Newton yasaları kesinlikle her şeyi açıklayacaktı. Yani hemen hemen her şeyi. Çünkü Merkür'ün yörüngesi kimsenin açıklayamadığı bir olağanüstülük, bir sapma sergiliyordu. Bu sapma Albert Einstein adında biri için olmayacak bir şeydi. İşin içinde mutlaka bir iş olmalıydı.
Galileo, Newton ve başka pek çok kişi sayesinde sonunda iyi çalışan bir sistem kurmuştuk. Ama Einstein kartlarını açmak üzereydi. Evrensel kütle çekim kuramında merakını uyandıran karanlık bir alan vardı. Newton'un modelinin işe yarayabilmesi için kütle çekim kuvvetinin evrenin her yerinde, her mesafede anında uygulanabilir olması şarttı. Yani ışıktan hızlı olmalıydı ki ışık saniyede 300 bin kilometreye yakın bir hızla yol alır. Ve Einstein'a göre bu imkansızdı. Işık hızı mutlak sınırdı, aşılmaz bir engeldi. Hiçbir şey ışıktan hızlı gidemezdi. Böylece çığır açan bir model ortaya attı. Bu modelde kütle çekimi bir kuvvet olarak değerlendirilmiyor, çok daha temel bir yasanın dışa vurumu olarak sunuluyordu. Bunu anlamak için esnek bir kumaşı iyice gerelim. Kumaşın üzerindeki kareler uzaydaki konumumuzu anlamamıza yarayacak. Eğer kumaşa bir bilye bırakırsak, neredeyse sabit bir hızla düz bir çizgi üstünde ilerler. Eğer tam ortaya ağır bir bilye koyarsak, kumaş ortaya doğru esner ve bir tür huni meydana getirir. Ağır bilyenin hareketini iyi gözleyin. Şimdi ağır bilyenin bir güneş olduğunu, küçük bilyenin ise gezegen olduğunu düşünün. Artık Einstein'ın uzay zaman bükülmesiyle ne kastettiğini anlayabilirsiniz. Bir gezegen düz bir çizgide ilerlerken yörüngesinde bozulmalar olabilir. Daha da çılgıncası, Einstein'a göre bu deformasyon ışığın hareketini ve zamanın akışını değiştirebilirdi.
1915'te Albert Einstein genel görelilik kuramını yayınladı. Bu kuram fiziğe ve evrene bakışımızda çığır açtı. Mesafe ve süre kavramları artık mutlak olmaktan çıkmıştı. Genel görelilik bize yeni fikirleri formüle etme olanağı verdi ama onun da kendi gölgeli alanları var. Örneğin kara deliklerin merkezindeki olguyu açıklamakta yetersiz kalıyor. Belli ki başka bir yeni teoriye ihtiyacımız var.